Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft PE oynayacaktık. Ben de bilmiyorum. Sürpriz olsun. Ve bu server'ı Minecraft PE 0.12.1'de oynuyoruz, evet. Arkadaşlar sadece 13. Build 13 Minecraft PE 0.12.1 kabul ediliyor Android'lerde. Onu boş ver, geç ya. Ana. Ya bir burada doğulur mu? Chat'in kaydı oluyor. Tamam var. Neyse. Buraya yazalım. Login. Kapı. İleri. Niye kabul etmiyor? Niye kabul etmiyor Allah'ım? Deneyelim bakalım ne koymuşum. Aa, bilmiyorum. Burada kayıt değil. Login. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Ali!
Boş ver.
Hiç benim oğlum oturmuş da. Lan kalk ödevini yap.
Ödevim bitti.
Kitabı yap lan.
Affedersiniz.
Ali.
Adam orada. Arkadaşlar bu oyun çok güzel, gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Burada belirtiyor. Burada da yazıyor. Arkadaşlar bak, size bu server'ı vereceğim birazdan. Bir kere oynayalım. Kısa bir video olacak. Çünkü YouTube'da pek fazla izlemedim. Böyle camların içinde doğuyorsunuz. Hadi başla. Nerede? İlk önce chest'imize bakalım. Bak burada. Bir elmayla tahta mı kılıç verdi? Bilmiyorum. Ama neyse, idare eder. İdare eder. Gidelim gidelim. Boş ver bunları. Sen chestlere bak. Pantolon zırhımız güzel oldu.
Bir basamadım ya. Olmuyor. Neyse boşver. Oyunda lag oldu ya. Neyse. Burada da chest var. Chestlere niye giremiyoruz? Bunu kırmam için ne varsa alırım. Allah Allah, oyunda bir şey oldu. Evet arkadaşlar, göstereyim. Şu şey yazan. Hey Pixel Pocket Help. Help yazanın altında zaten yazıyor. Ama boş verin ismi. Ne yazıyor? Play.bladestorm.net. Koş koş bunların içinden, bunların içinden kurtul. Sana söz veriyorum. Hiç survival game oynamadım abi. Bir kere oynayayım Allah aşkına. Nasıl bir şeymiş? Sadece etrafını göstereceğim. Oha, laga bak. Of, çok pis lag. Ben bu lagda nasıl oynayacağım? Galiba tabletten artık biraz oyun silmeliyim. Ya da sildikten sonra şey de yapabilirim. Sildikten sonra video çekicimin işte programımın ayarlarıyla kurcalım. Hadi sen nesin lan? Hadi Steve. Takım Steve yazıyor, takım. Takım arkadaşlar, bu arada benim İngilizcem baya güzel. 21 kişi oyuna girmiş. 22. 15 saniye sonra başlayacak. Sayıyor. 15 saniye sonra odalar başlıyor. Oyuna başlayacağız. Bunu ne yazıyormuş? Tamam, bakarım ben sonra. Ne diyor bu oyun survival. Aha başladı. Koş koş öyle. Boş ver ya, ben böyle ölümsüzüm, ölümsüzüm. Ha arkadaşlar, bu arada size göstermediğim bir şey var. Ne size söyleyeyim mi? Hemen söyleyeyim. Ne var? Allah'ın belası var. Oh, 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 oh.
Öldüm neyse arkadaşlar. Niye öldürüyorsun? Niye öldürüyorsun? Bu sana beni öldürme dedim. Yoksa yaşatma dedim. İşte arkadaşlar. Bir lak bunlar neden oluyor? Şanssız. Bana bunlar şanssız verdi. Şanssızını. Benim mezarım burada yatıyor. Ben burada cesedimi ruhumla koşuyorum. Benim ruhum, bedenim orada. Ben burada. Beden orada. Ben burada. Buradayım lan, buradayım. Buradayım. Ve arkadaşlar bu şey server size söyleyeyim. Tabletin markasına göre değişiyor. Oha. Başka? Kastı. Kastığımı unutmayalım dostum. Bak ben burada bir şeyler yaparken acıkıyorum. Al kaskını. Al kılıcı elime. Tövbe estağfurullah. Kaç kaç. Hay senin lagının. Evet arkadaşlar. Oyun bozacağım. Aferin bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yakışıklı. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, size şu yaptığım 5.9 megabaytlık bir dünyayı göstereyim de. İyi. Arkadaşlar ben genellikle bunu şey olarak kullanıyorum. Adını unuttum. Heh. Ne olarak kullanıyorum? Emre abimle Multiplayer. Aslında bu bir server. Ama ben gizliyorum tabi ismini. İsmini tabi ben ayarlıyorum bir şekilde. Bu kimseye verilmeyecek bir server. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendimizi bayağı bir geliştirdik. Oynaya oynaya. Gördüğünüz gibi büyük bir nether portal. Büyü masası falan obsidyen kırarak. Diamond bulduk. Bayağı bir gittik. Ay ay, orayı ben niye kırdım? Bende kum vardı. Kömür de vardı galiba. Kömür olsa çok iyi olurdu. Size evi biraz da dıştan göstereceğim de neyse. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurduktan sonra ona bakayım.
Şimdi dışarı çıkıyorum. Koştan. Aa, full. Arkadaşlar ben 7. seviyeye ulaşabildim. Size Emre abimi görün. Çocuk 19. seviyeye geldi ya. Önüne gelen geçen ne diamond mı ne güçler ona göre. Evet arkadaş. Evimiz böyle o alt katında kalıyor, ben üst katında kalıyor. Böyle işte öyle. Emre abimin camını kırdım mı? Çok pis kızacak, neyse onu boşvereyim. Evet arkadaşlar, burada da kürek denemesi yapıyorduk ya. Ben yapıyordum aslında. Ne yapıyordum biliyor musunuz mu? Kürekte garip bir güç keşfettim, ondan yaptım. Neyse. Evet arkadaşlar, Minecraft PE böyle. Size şöyle bir şeklimle göstereyim de sonra bana şey yapmayın. Annem için de özür dilerim. Yani, evet arkadaşlar, bizim maymun evimiz. Allah Allah Allah. Bizim orangutana benzer evimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey. Geri git geri git geri git. Affedersin kapı. Gel bakayım. Geri kapatacağım ya. Benim geri kapatma gücüm var sen bile. Aha. Aa, oyunda lag var. <laughs> Oyunda lag var. Oyunda lag var. Zırhım havada kaldı. Zırhım havada kaldı. Zırhım, zırhım, zırhım. Neyse boş ver, boş ver. İyi istersen boş ver. Zıpla istersen boş ver. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Facebook sayfamda var ama normal sıfatım olduğu için genellikle garip garip fotoğraf paylaşmıştım. Ne paylaşmıştım? Evet. Şu hayvanların tipine bak paylaşmıştım. Çok utanıyorum. Ama neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur bay bay dedim de o videoyu durdurmak için ta bundan çıkıyoruz. Çekme şu. Çekme.